Biz çok yorucu bir on hafta geçirdik. Bu on hafta boyunca sekiz bin yüz seviyesinin altında kapanışlar yaptık. Onun öncesinde de sekiz bin beş yüze kadar nerede düzelteceğiz diye geldiğimiz bir dört bin dört yüz sekiz bin beş yüz rallisi içerisindeydik ki bu sekiz bin beş yüzü biz iki kere test ettik. Altta sekiz bin yüz, yukarıda sekiz bin beş yüz. Tam bu arada artık endeks sene sonunu onda mı kapatır, dokuz binlerde mi kapatır, on bir bini mi konuşur ki ben de çok pozitif taraftayım. Taraftaydım bu seneki kapanış için. Düzeltmenin boyutunun bu denli uzun süreceğini ben de hayal etmedim. Yani iki ayı geçen bir düzeltme hareketi benim için de çok sürpriz. Ee, ben biraz daha sınırlı bir düzeltme, sonra dokuz bin beş yüzlere doğru bir hareket. İşte Şubat ayında da on bir binleri görürüz diye hep böyle bir zuhur etmiştim kafamda. on bir bin projeksiyonunda bence bir değişiklik yok. Endeks oraya doğru bence devam edecek. Bu tarafta hiçbir sıkıntı yok. Bunun nedenlerini birazdan sayarız. Zaten strateji raporunda da ayrıntılı neden iyimser olduğumuzu anlattı.
Hı hı. Onu da biraz konuşalım bugün.
Evet, onları, onları da anlatırım. Ee, yani strateji raporunda tabii araştırma ekibimiz, Çağlarlar falan, e, işte Yusuf burada adını anayım. Yani arkadaşlar gerçekten özgür. Çok fazla emek harcadılar. E, ben de onların yazdıklarını okuyup e, hani en azından bir tepesi, tepelerinde bulunma fırsatına <laughs> nail olanlardan oldum. E, bu da güzel bir fırsat. Tabii ki genelde fikirlerimizi de çarpıştırdık. Ya buradaki aslında ana konu şu. E, on hafta çok uzun bir hafta. Yani on hafta iki buçuk aydır biz gerçekten inanılmaz yıprandık. Yani ben de yıprandım. Majör iyimserliğimden bir değişiklik yok. Fakat kısa vadede e, şöyle bir sıkıntı var. Yatırımcıların büyük bir çoğunluğunda e, hisse senetleri bazılarında yukarıda kaldı, bazılarında yanlış sektörler kaldı. Bunları düzeltmek lazım. Bunları konuşuyoruz. E, zaten ilk on biri saydığımız zaman ana hatlarıyla oluşturuldu, oluşturduğumuz işte holding banka ağırlığı bence bu senenin de geçer akçelerinden bir tanesi olacak. Hala da orası endeksin en dik duran yeri. Yani en az düzeltme yiyen, hatta primli kalan ender yerlerinden biri bankalar ve holdinglerin bir kısmı. Şimdi buradaki yapılanmaya baktığımız zaman aslında ne oldu ya da neden aşağı doğru geliyoruz? sekiz bin yüzü bir türlü üste geçemedik. sekiz bin üzerinde de kapanışlar yapamadık. Şu an bu arada o düşen trend artık yedi bin dokuz yüz ellilere kadar gelmiş durumda. O yüzden daralan, gitgide daralan bir üçgenin içerisindeyiz. Bu üçgenin alt kısmı yedi bin beş yüzün altındaki kapanışlar, hatta gün içerisinde yedi bin dört yüzün altına inmesi. Eğer ki böyle bir kapanış yaparsa alt tarafta altı bin sekiz yüze kadar düzeltme potansiyeli var. Bu daha önceki yayınlarda söyledim. Son dip arayışı bu. Fakat bu dibi bir türlü bulamadığı için biz buralarda dolanıyoruz. Bunun nedeni de hacim gelmiyor. Hacim gelmedikçe kredili mallar satılıyor. Hani şöyle anlatayım. E, piyasada genelde şöyle hareketler görürsünüz. Bir kağıt önce çok ciddi silkelenir.
Üzerinden kredili mallar dökülür, işte Allah kahretsin diyen yatırımcıyı çıkar işin içinden.
Hı hı.
İşte bu dakikadan sonra bu kağıttan hiçbir şey olmaz diyen yatırımcı gider. Ondan sonra kağıdın bir anda çok sert yukarı yönlü hareketlilik yaptığını görürüz. Hani bu kaba hatlarıyla silkelemenin bir özelliği. Aslında endeks de kendini silkeliyor şu an. Biz silkelenirken kim alıyor ona bakmak lazım. Yabancı topluyor. Özellikle banka tarafında bir yabancı alışı görüyoruz. Bonolarda ciddi pozisyon aldıklarını görüyoruz ve ben yabancı alışının bu tarafta devam edeceği kanaatindeyim. Bu sebeple lütfen kredilere dikkat ederek, kredi taşımayarak, elde nakit varsa hala hisse senedi toplayarak, özellikle yedi bin beş yüzün altında hisse senedi toplanabilir. yedi bin beş yüz altı bin sekiz yüz denklemini söylemek kaydıyla. Elde hisse senedi varsa bir hani bu on birin ışığı altındaki kağıtlarda tutulup riske atacağınız kağıtlarda da bir portföyün yüzde yirmisinde olacak şekilde ya da stop söylüyorsak mutlaka stoplarına dikkat edecek şekilde portföyleri oluşturup beklemek lazım. Şimdi bu süreç e, biraz da neden aslında sıkıntıya girdi? Tamam, yukarı yönlü hareketlilik gelecekken gene düzeltmenin içerisinde faiz kararları daha da sertleşti. E, bu arada buraya ekstra para girişi olmadı. Şu zamana kadarki yabancı yatırımcı gelişi, o çıkan yerli yatırımcı, daha doğrusu çıkan değil de ekstra buraya girip para harcayan, ha, para yatıran yerli yatırımcı kadar güçlü olmadığı için o denge, o tahterevalli dengesi ayılar tarafında kaldı. Ama bu hala düzeltme boyutunda ta ki altı bin sekiz yüzün altında kapanışlar oluncaya kadar. Eğer bu olmazsa biz hala düzeltmenin içerisinde kalacağız ve yukarı yönlü hareketler devam edecek. Buradaki önemli konu şu, birçok sektör, e, yan tahtalar özellikle inanılmaz bir e, zarar görmüş durumda. Bu arada biz bu son süreç içerisinde bir de şunu ekledik. Patron satışı hikayesi var piyasanın içerisinde. Son dönemde çok ekstra başka kağıtlarda hareketlilik var. Yani bir de böyle majör e, haber akışının dışına taşabileceğimiz çok beklemediğimiz haber akışları da var. Daha doğrusu standart haberlerin dışına çıkan, işte şu şirkette patron satışı oldu, yetmedi bir patron satışı daha oldu. İşte X bir şirkete bakıyoruz. Orada işte bir sermaye artışı bekleniyor. Gelmiyor sermaye artışı. Haftalar sonra gelmiyor. Bir anda o şirketin paldır küldür aşağı indiğini görüyoruz gibi. Ee, böyle çok piyasanın denkleminin dışındaki hareketleri de görüyoruz. E, bunların da etkisiyle birlikte hacmin de çok yerlerde süründüğünü görüyoruz. Yani elli milyarlarda hacim dönüyor artık son birkaç gündür. Bu da sene içerisindeki hacmin dörtte birine indik. Hani üçte birindeydik, dörtte birine kadar indik. E bunları da ekleyince biz aşağı yönlü yolculuğa devam ediyoruz. Şimdi yedi bin beş yüz seksende ki destek hattının bir tık altında kapattık ama benim için en kritik noktaya geldik. yedi bin beş yüz yedi bin dört yüz arası. Bunun özellikle yedi bin beş yüzün altında ısrarlı kapanışlar biraz önce söylediğim yedi bin yüz altı bin sekiz yüz dengesine kadar bizi götürür. Buralarda çok kalıcı olacağımızı düşünmüyorum.
Doğru portföylerde sabredin. Lütfen krediden uzak durun. Yaşama, hani bu dönem yaşama dönemi ve portföyü doğru ayarlama, hatta mümkünse nakit varsa hisse senedi toplama dönemi. Eğer bu dönemde biraz sabredebilirse yatırımcı, buradan sonraki dönüşlerde çok ciddi anlamda e, para kazanacak. Sadece buradaki sıkıntı şu, gerçekten benim için bile hani bu kadar senedir tecrübemiz var, çok metanetliyiz falan diyoruz ama benim için bile çok yıpratıcı bir süreç oldu. on haftadan bahsediyoruz çünkü iki buçuk aydır biz ve bu e, döngünün içerisinde e, birbirimizle moral vermeye çalışıyoruz, dik durmaya çalışıyoruz, doğru kağıdı seçmeye çalışıyoruz. Gerçekten hani sabırları çok zorlayan bir süreç ama geçecek.